bin dokuz yüz yirmi dörtte George Mallory ve Andrew Sandy Irvine, Everest Dağı'na giden üçüncü İngiliz keşif gezisinin bir parçasıydı. Henüz yirmi iki yaşında olan Irvine, acemi bir tırmanıcıydı ancak oksijen ekipmanını modifiye etme konusunda uzmandı. Bu, son zirve teklifleri için önemli bir varlıktı. İkili, sekiz Haziran'da Camp V'dan tırmanışlarına başladı. En son Noel Odell tarafından ikinci adım yakınlarındaki bulutların arasından görüldüler. O andan sonra hiçbir şey olmadı. Radyo bağlantısı yoktu, geri dönüş yoktu. Dağ onları bütünüyle yutmuştu. Dünya şok olmuştu. Ölmeden önce zirveye ulaşmışlar mıydı? Eğer ulaşmışlarsa Edmund Hillary ve Tenzing Norgay'ı yirmi dokuz yıl geride bırakmış olurlardı. Spekülasyonlar arttı. Bazıları Irvine'nin başarılı bir zirvenin kanıtını tutabilecek bir Kodak kamera taşıdığına inanıyordu. O zamandan beri birçok keşif gezisi, özellikle de ulaşılması zor kamera olmak üzere, nihai soruyu yanıtlamayı umarak kalıntılarını aradı.